İki dakika böyle boş boş oturdum. Yine ben beş dakika boyunca boş boş bekleyeceğim galiba. Kimse gelmiyor. Yeni yayın. <laughs> Seçil gelmedi. Ama kimse gelmiyor. Galiba kapatacağım. <laughs> Aha şükür iki kişi olduk. Selam, hoş geldin Ceyda. Ah. Şimdi boş boş durmamak adına şarkı söyleyeceğim ama uzun zamandır söylemediğim için bilmiyorum. Detone olabilirim. Bir ihtimal minik. Ben de sıkıldım işte, o yüzden açtım zaten. <laughs> Allah bilir, bismillah. Var ya, yeni K-pop şarkılarının hepsini kaçırdım ciddi anlamda. Selam, hoş geldin. Wanna dress up, I take so much. I could be the girl, but I need too much. I'ma set the goal, I'ma eat the lunch. Baby so cold, get the ice cream chunk. Senin kurucu Eee, şey Sare <laughs> ama dur şu an Snap'ini bilmiyorum. Açıklama kısmında yazıyor. Şey yani hakkımızda. Hakkında kısmında. Na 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 I'll be there 목소리. You don't know about me. Yeah yeah you got know about me. Boy. 별들이 빛나는 밤이야. Mm, what you say? 그 다음만 가지. You know it's on me. Got that ooh, what you say. Yüksek notayı yapmaya çalışacağım. İdol kokusu bile geldi. Teşekkürler. Ambition 난 보란 듯이 Look at that 온몸으로 느낀 emoji. E, cidden sesim çok kalın gibi geliyor şu an. Uzun zamandır söylemiyorum. <coughs> Rap yapmaya çalışacağım. Asa, let my master, master, master came to conquer, baby, hello, what's up? With the best of us, go face, face, <laughs> Right in the chin, the cup, knock, knock, up, right on my life. Tamam, yapmayacağım. <laughs> Hoş geldin. Mm, na na na, I'll be there. 고민하지 마. Uh, na na na, I'll be there. 망설이지 마. But you don't know about me. Yeah, yeah, you gon' know about me, boy. <laughs> Bir şey diyeceğim. Su- Sune'ye Seçil'e yazdım. Sesimi attım. Telaffuzu geçmeye dedi. Staj grubu var dedi ama şu an cevap vermiyor. Seçil ben de az önce aradım. Ee, müsait değilmiş. Kardeşinle alakalı bir sorun varmış. O yüzden onunla ilgileniyormuş. Yayına davet ettim. Ente katılmak ister miyim? Valla şu an kendi entimle ilgilenemiyorum cidden. O yüzden bilmiyorum yani. <laughs> Kendi entertainment'ımla hiç cover atamıyorum bir aydır neredeyse. Müsait değilim okul yüzünden falan. Maybe got drip, drip, drip. 가끔 사라지다 해도 I'ma shine as bright as diamonds, say my name. 다시 일어나. Now watch me do it all again. <laughs> Ay, rap yap yoksa. Ee, rap Elsa'nın hangi rapini yapayım, bir dakika. Bakmam lazım. Şiş olabilir. Ben ve rap yani yok yani. Apatı söyleyebilirim bu arada. Bekle gelsin. <laughs> You know what it is, the bird in this, pull up in the ghost, pick up, pick up, boo hoo. Room, room, 내게 심장을 박치는 품, 품, pop, put it in the middle. Click, clack, click, put 'em up to the sky high. <laughs> Ahyeon gibi keşke vokalim yüksek olsa. Ben tam tersiyim, rap tarafıyım. Ben yani bilmiyorum, o kadar karışık ki şu an. Dur, Apat'ı söyleyeceğim. Var bu ara K-pop dinlemiyorum ciddi anlamda. Zaten New Jeans stanliyordum. New Jeans'in de dağılma ihtimali biraz moralimi bozdu. K-pop'tan kesildim falan. Gece gelip <laughs> Pepe Pop işi nasıl? Apatı kısmını geçeceğim. Çok uzun. O yüzden orayı söylemeyeceğim. Apatı, apatı, Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm tryna kiss your lips for real. Uh huh, uh huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the <coughs> Uh, put up, put two, uh, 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 put up, put two, uh, put up, put two, uh, put up, put two. It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this up a two into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, come back, girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Fazla bağırdım. <laughs> Meet me at the patı, a patı, patı, a patı, patı. Başka yeni şarkı, çıkan şarkılardan ne var? İlit. Hmm. Sevmem ama. <laughs> Bunda sözü yok ki ya. Söz yok. Söz olsa söyleyeceğim de söz yok. <laughs> Şey, şarkı önerin. Yok şu an aklımda hiçbir şey. Toxic Till the End. Twice mı? Tamam. Bir dakika şunu deneyeyim. Bunda Rose'nin yeni çıkan Lisa New Woman söylerim. Şey, Twice'ın hangi şarkısı? Can't pretend I always in the dark. When you met my friends didn't even <laughs> Jealous and possessive, all manipulating, honestly impressive. You had me particularly. <laughs> Söyleyebilsem bile. I wanna see your face, I said, I wanna see it again. We were toxic till the end. Uh-huh, 'cause everyone you said it was over you. Yüksek nota. Oo, Cry For Me. Hmm, tamam, dur. <laughs> Yeni, e, Rose'nin yeni çıkan albümü cidden şu an yaşadığım sorunlarla o kadar ala- alakalı ki. Ya, Spotify listemde birinci olacak herhalde bu sene. O kadar fazla dinliyorum ki. Cry For Me. Tam New Woman söylerim. Şu Cry For Me'den sonra.
<clears throat> I know 가짜스 여지 없단 걸. 하지만 그녀는 달리 난 걸. 쉽진 않은 맘이 엎어든. You don't know me. I'll never hear your hatred. Never 다시 난 순진한 미소 난 어느덧 내 품에 안일래. <laughs> Baby, no more real love. Ama şeye geleyim. Bad boy, bad boy, yeah, you really make me mad girl, mad girl. Oh, I want you to cry. Ama ben bunun nakaratında ben bunun nakaratı, nakaratında detone oluyorum. But 조금씩 조금씩 다가게 사랑 내려가지 지금은 갑자기. Aşkım kaçıncı sınıfsın? dokuz oldum bu sene. I want you to, I want you to, I want you to cry for me. Bir dakika. Yüksek nota nerede ya? Bir dakika, en çok izlenen kısma geleceğim. Hı. Oha. <laughs> Make your rain fall, fall, fall. Yok, şu an var ya hiç yüksek nota yapma şeyim havamda değilim. Şimdi New Woman. Var ya beş tane dersten kalıyorum şu anda. Geçmeyin sakın liseye ya. Kes. Hiç geçmeyin yani. O kadar bok ki yani. İğrenç. L G S çok zor diyordum. Liseye geçince anladım. L G S o kadar kolay ki. iki bin yirmi altı geçmek <laughs> istemiyorum. Ben de iki bin yirmi sekize geçmek istemiyorum. Banging and banging wanna echo to the house, pulling up fresh face, brand new dia, uh, Lalisa Rosalia. Bil Koleji'ne gideceğim lisede. Oo. Benim de param olsaydı koleje gitseydim, sözlerime yüz girilseydi keşke. <laughs> Devletin en bok lisesindeyim bir de ben ya. Yeah. Purple into gold. Pain has come and gone again. Walk through that fire, I rediscover.
I can swerve, but you better swerve. Revving in my uh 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 uh. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman. But you better swerve. You're running my uh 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 uh. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman. Face, ice, but it go wow. You want this? Ice, all about mine. You want this? O Rosalia <laughs> kısmı geldi, orayı söyleyemem. Liseye geçmeyin, tavsiyem bu. <laughs> Liseye geçecekseniz de yani lisede en kolay bölümler, yani matematikle aranız olmasa bile yani böyle fen konularıyla aranız varsa sayısal seçin bu arada. Ben sayısal seçeceğim. İnşallah götü olmam. Whiplash çıkmış. Ben e, aespa stanlıyorum bu arada. Whiplash hiçbir şekilde ezberleyemedim. Özele gideceğim gitti. Param olsa gideceğim. <laughs> Param yok. Şu an iPad almak için kendim para biriktiriyorum. Düşünün yani. Tek başıma. Açık alarak. <laughs> Whip, Whiplash. Ay kanka hadi ya. Beleşten yüz alıyorlar. Param var. <laughs> Purple and gold. Pain has come and gone again. Walk through that fire. I read this war. One look given whiplash. Bir dakika ama bunun sözlerini açmam lazım. Çıkmadı ya. Bu nasıl YouTube? Heh, tamam. Ablamdan daha yüksek şu an. Ben tek çocuğum, çok da mutluyum. Küçük ortada dolaşan velet bir kardeşim olacağına tek çocuk olmak daha iyi. <laughs> One look given whiplash. Tek o kısmı bilmem götlü. They know bit a bit bad. Cidden. I'm pressure but it's sweating. Can you focus? 나도 사는 거침없이 coldest.
Just close your eyes, spreading the vision. Big flash. Yok. Güzel şarkı ama ben söyleyemiyorum. Mükemmel. Şimdi şarkı şarkı bulmaya çalışıyorum. Şarkı yok. Küçük çocuk olmak dokunulmazlığım var. Benim yok işte. Evin tek çocuğuyum. Bütün işler bana yaptırılıyor. Çok kötü. Ee, evin tek çocuğu olduğun için bütün ilgiler senin üstünde gibi oluyor ama aslında bütün sorumluluklar, sorumluluklar da senin üstünde oluyor. İşte yok. Hani bir abin olsa falan ailen kavga ettiğinde onları yatıştırır, seni korumaya çalışır bir abin olsa ama yok yani tek başına bütün aile sorunlarını üstüne çekmek zorundasın bilmem ne. Tabii aile ortamı neyse bu geçerli değildir de. Biraz öyle sıkıntılar olabiliyor. Bugün alışveriş günüydü benim. Mükemmel geçti. <laughs> Benim alışveriş günü de iki yılda bir oluyor galiba ya. Ben tek bir alışveriş günü yapmıyorum. Sene içinde beğendiğim ne varsa alıyorum gezdiğimde falan. Mesela sivit aldım dün. Trends'den. Trendyol'da bir tane marka var. Ben marka takıntılı bir insan değilim ya. Yok işte H and M, Bershka falan. Yok. Önüme kaliteli ne gelirse alıyorum. Pazarda bile kaliteli bir sivit gördüğümde alıyorum mesela yani. Ben takıntılıyım. Ben değilim. You made my heart. Mesela geçen baktım Bershka'ya, alayım bir tane marka kıyafetim olsun dedim. Bir tane sivit iki bin lira, iki bin beş yüz lira dedim. O ne? Aynı kalitede siviti ben geçen gün pazardan üç yüz elli liraya aldım ama koyayım ya. Ay cidden mavide sivitler falan mesela bin lira, onlardan alıyorum da mavi giyiniyorum full zaten. Mesela mavide geçen dokuz yüz lira olan siviti ben pazarda aynısını üç yüz elliye buldum ve kaptım. Yani. O yüzden bence mükemmel. <laughs> Ben takıntılı değilim. İleride çok param olsa bile yani çok param olursa herhalde marka falan alırım da yani gereksiz bence. Sadece işte yok ayakkabıda marka takıntım var. Bir çekmece parfüm dolu. <laughs> Ben de pazardan alınmış Victoria's Secret'le idare ediyorum. Dur. Ama cidden kokular aynı. Bir dakika.
Hı, getirdim. Ama var ya, benim zengin bir kuzenim var, canım kuzenim. Ondan her şeyi <laughs> izliyorum. Ee, ona gösterdim. Sende aynısı vardı bunun dedim. Ay, kokusu benziyor mu dedim. Kokladı kız, bunun aynısı dedi. Ben artık almayacağım Victoria's Secret'ten falan dedi. Yani evet. <laughs> Örneğin ama sadece ayakkabıda falan marka takıntım var yani. Gidip Kinetix almam. Pazardan almam. Ayakkabı kaliteli olsun bir zahmet. Mesela sonraki ayakkabı, <laughs> ayakkabı hedefim Vans alacağım. Seviyorum dış görünüşünü falan. Öyle. Ten ben. <laughs> Küçüklük çizgi filmi. Makyaj malzemesinde falan da mesela Nike. Yani Nike, Adidas, um, Vans, Converse. Hiç pazardan giymedim yani mesela örneğin. Örneğin. <laughs> Ayakkabı konusunda. Ayakkabı kalitelidir çünkü yani. Kaliteli kaliteli de sadece markada bulursun ayakkabı konusunda. Ben bir iki dakika yayını kapatacağım sanırım. <laughs> Açarım belki tekrar. Bir dakika.